Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem uykudan zor uyandı arkadaşlar. Şu an Antalya'dayız ve tatil başlasın mı Elif Sinem?
Başlasın.
Peki nereye gidiyoruz?
Land of
Land of Legends.
Legends'a gidiyoruz. Elif Sinem'le orada bir hafta tatil yapacağız. Hadi bakalım anneciğim gidelim.
Bir hafta
7 gün.
7.
Aqua Park, ondan sonra Luna Park.
Luna Park. Elif Sinem şu an Türkiye'nin en büyük aquaparkı olan tatil köyünde tatil
Evet.
Ve Luna Parkı olan
yapacak.
Evet.
Anneciğim gözlüğün arabada kaldı, gözlerini açamıyorsun.
ve dünyanın en büyük
Evet, dünyanın en büyük değil anneciğim, Türkiye'nin en büyük Luna Parkı, en büyük aquaparkı.
hızlı treni. Hayır, Türkiye'nin en hızlı hızlısı.
En hızlı trenle mi bineceksin? Belki seni almazlar anneciğim yaşın küçük diye. Hadi gidiyoruz. Ay Elif Hanım çok güzel olmuş pembe gözlüklerin. Biraz daha ayıldın mı anneciğim? Elif'i zor uyandırdık arkadaşlar. Sabah sabah. <laughs> Bugün geç yattı, biraz erken kalktı. Şimdi tatil başlıyor. Elif Sinem heyecanlı mısın anneciğim?
Evet.
Evet diyor ve hala hali yok, enerjisi yok. Gidiyoruz. Elif Sinem uyandın mı anneciğim? <laughs> Biraz önce arabada abisinin dizine yattı, hala uyumaya devam ediyordu arkadaşlar. Elif çok az kaldı anneciğim ya. Ay hiç heyecanlı görmüyorum ben Elif arkadaşlar. Galiba orayı görene kadar hiç heyecanlanmayacak mavişim benim. Oy gözlerini yerim senin. Anneciğim bak gidiyoruz, çok az kaldı.
Görmeden nasıl heyecanlanayım?
Anneciğim görmen lazım, orası var ya, Turtle Aqua Park var ki görmen lazım. Çok güzel, rengarenk bir yer.
Odaya gider gitmez gidip mayolarımı giy.
Evet, gider gitmez Aqua Park'a mı gireceksin?
Evet, onun videosu da kanalımız.
Yemek yemesin mi önce?
Anneciğim önce yemeğimizi yiyeceğiz otele girince, öğle yemeğine denk geliyor.
Ya hayır ya.
Ama sen kahvaltıda da uyudun, hiçbir şey yemedin.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Neyse Elif Sinem hazırlanacak, hemen neye gideceğiz?
Havuza.
Havuza gideceğiz. Akşam nereye gideceğiz? Luna Park'a gideceğiz.
Yine mi?
Ve otelin önünde kocaman bir AVM var. AVM'de gezeriz, ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Sonunda geldik Elif Sinem bak. Elif, hızlı tren göründü, Luna Park göründü.
Ben binmem o trene, şimdiden söyleyeyim, ben binmem.
Bindireceğiz baban değil mi Elif?
Evet.
Kesinlikle binmem.
Bindireceğiz arkadaşlar.
Kalp krizi geçiririm bak.
İşte geldik, tatil yerimize geldik. Çok güzel. Evet arkadaşlar, işte o hızlı tren var ya, gördüğünüz devasa hızlı trene Egemen ve Murat binecek.
Ben de bilmem.
Elif'le beni almazlar zaten değil mi Elif Sinem? Biz ikimiz küçüğüz, bizi almazlar ama sizi alırlar.
Evet.
Bakın arkadaşlar geldik, otele giriş yapacağız.
Otelde nereden gireceğiz?
Şimdi burası AVM bölümü. Şu arka taraftan gireceğiz. Ve sonunda otelimize geldik. Elif Sinem. Nasıl güzel bakıyor, yerim ben seni ya. Evet, otelimize giriş yapacağız.
Ben Aquapark'ı merak Ben Aquapark.
Sanki masallardaki gibi, çok güzel değil mi Elif? Ya önce gittiğimiz otel de çok güzeldi ama sanki bu daha güzel gibi değil mi?
Şurada bir...
Hadi Elif Sinem in bakalım anneciğim.
Dur dur, ben kapısını açayım Elif Sinem, bekle.
Elif Sinem hadi prensesimizin kapısını babası açacak. Hadi bakalım. İniyoruz aşağı. Sonunda otelimize geldik. Evet, prensesimizin kapısını açalım. Elif Sinem sonunda geldik anneciğim. <laughs> Elif direkt fırladı. Hadi bakalım.
Hemen otele girecek.
Elif Sinem gel. Valizleri getirirler. Gel biz giriyoruz gel.
Evet, tatil başlasın.
Hadi gidiyoruz. Geç bakalım anneciğim içeriye. Elif Sinemciğim. Hadi başlasın tatil. Elif Sinem'in tatili başlasın. Hadi içeri giriyoruz. Bak bizi palyaçolar karşılıyor. Elif görüyor musun? Bak. Wow! Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Nasılsın? Oh my God.
Elif Sinem anneciğim nasıl tutuyorsun öyle eline?
Hey my friend, look. Welcome to the
Wow, Elif Sinem çok güzel karşıladılar bizi. Harikasın. Hadi gel bakalım Elif'ciğim geç. Woohoo! Görüşürüz. Elif Sinem bak burada ne var? İkramlar varmış, jelibonlar. Geç bakalım içeri. Evet, Aquapark'ın maketini yapmışlar anneciğim. Çok tatlı değil mi burası? Tam çocuk konseptli bir otel arkadaşlar. İmkan alıp da gelmek isteyenler mutlaka gelsin. Giriş karşılama muhteşem de Egemen sen kaçırdın anneciğim. Bak abin tabletini ve çantanı almış anneciğim. Hadi gel. Gidiyoruz. Sinem şeker ikramlarını aldı. Bak bizi kim karşılıyor? Burada çok tatlı bir prenses var. Gel bakalım prenses. Wow, çok güzelsin. Ay çok tatlı değil mi? Tanışmak ister misin? Geç bakalım Elif Sinem utandı arkadaşlar. Hadi gidiyoruz gel devam ediyoruz Elif Sinemciğim. Baban işlemleri yaptıracak. Sonra otele giriş yapacağız. Gel şurada bekleyelim biraz. Gel. Arkadaşlar otelde ablaları, animatörler, çok güzel karakterler bizi şahane karşıladı. Şimdi anneciğim otele giriş yapacağız. Odamızda biraz dinleneceğiz. Sonra mayolarını giyersin, istediğin yere gideriz, tamam mı?
Bunu da saklayacağım. Ver bakayım.
Hadi bakalım. Elif Sinem'in bir koleksiyonu var Murat, sen biliyor musun?
Evet.
Her gittiği otelin bilekliğinin koleksiyonunu yapıyor.
Ama bunu <laughs>
Hadi Elif Sinem gidiyoruz. Teşekkürler. Hadi gel. Elif'ciğim aşağı mı inelim? Hadi aşağı iniyoruz, gel bakalım.
Bak biz kameradan gidelim.
Evet anneciğim her yerde güzellikler var. Rengarenk, ışıl ışıl, cıvıl cıvıl. AVM'ye geçelim mi Elif Sinem? Alacaklarımız var, onları alırız. Sonra tema parka geçeceğiz arkadaşlar. Aşağıda oyun alanı var, inmek ister misin? Hadi gel oyun alanına iniyoruz.
Ve arkadaşlar otel turu gelmesi için beğen atmayı, yorum atmayı unutmayın. Başka bir videomuzda da otel turu gelsin diyenler yorumları yazsın.
Arkadaşlar otel turu videomuz ayrı gelecek. Eğer gelmesini istiyorsanız ne yapacağız Elif? Like atacağız ve yorumlara yazacağız.
Zehra karşıya baksana.
Oo, o ne? Kafamda bir şey var Elif. Anneciğim çok güzel. Hadi gel aşağı inelim mi? Bak aşağı.
Anne bana bak anne.
Padişah oldum ben ya.
Bakalım Elif Sinem'e. Elif Sinem, <laughs> babam padişah oldu. Elif Sinem Osmanlı, baksana şu kafasında fesiyle. Egemen de aynı. Hadi gel aşağı iniyoruz. Otel turu videomuz da gelecek arkadaşlar. Bu otelde o kadar çok aktivite, o kadar çok etkinlik var ki biz burayı bir haftada bitirebilir miyiz sence Elif?
Bilmem.
Bence bitiremeyiz. Ama devam edeceğiz. Gel bakalım şurada bir şeyler içelim. Sonra odamıza geçeceğiz arkadaşlar. Bak anneciğim, buraya oturuyorsun, oyun oynuyorsun. PlayStation 5 oynuyorsun burada. Hem içeceklerimizi içiyoruz hem de dev ekranda PlayStation oynayabiliyoruz. Oynamak ister misin? Elif beni başka bir yere çeke çeke götürüyor. Wow, bunlar ne? Elif Sinem peluş hayvanlar falan. Oo, şekerler çok güzelmiş. Bak bakayım nasıl bir şeymiş o. Aa, buradan baloncuklar çıkıyor, aynı zamanda ışık çıkıyor. Bak baloncuk makinesi anneciğim. Çeşit çeşit. Maşa ve koca ayı. Gel Elif'ciğim, milkshake gideceğiz. Burası senin alanın değil, burası küçük yaşa göre. Bak arka tarafta şey var, oyun parkı var, oyun alanı var. Oraya girelim mi? Sinem şuraya bak. Burası çok güzel. Gördün mü? Ay burası gez gez bitmez. Kütüphaneye bak, Harry Potter gibi. Burası bir kütüphane arkadaşlar, bakın. Wow, Elif Sinem bak şuna, batık gemi görüntüsü. Burada dev kalemler çok güzel. Kitapları görüyor musun? Burada gösteri oluyormuş arkadaşlar. Küçük gösteriler. Burada kaydırakla aşağı inebiliyorsun yukarıya çıkıp. Bak Elif'ciğim, buradaki etkinliklerin hepsine katılacağız.
Anne kapanmış çıkar.
Sen mi çıkacaksın? Kaydırağa mı çıkacaksın Elif? <laughs> Elif Sinem kaydıraktan çıkıyor. Burayı çok sevdi Elif Sinem. Kütüphane konsepti burası. Burada da ne varmış? Denizaltı batık bir gemi var. Elif Sinem. Gel anneciğim.
Sana ikram al.
Elif Sinem babam milkshake'ini getirmiş.
Eyvah.
Arkadaşlar bakın burada kimlerle karşılaştık? İzleyicilerimizle karşılaştık. Fotoğraf mı çekineceksiniz? Hadi gel bakalım Elif'ciğim. Şurada güzel bir fotoğraf çekinelim. Sonra da devam edeceğiz. Sinem bak burada abin de senin videolarını çekecek. Gel bakalım gel. Elif Sinem hazır mısın? Biraz da burada oyunculuk yapalım mı? Elif Sinem sıra sende. Hello. Wow. <laughs>
Your time to shine.
Elif Sinem seni çok beğendi yönetmenimiz. Gel. Seni çok beğendi. Senin videonu çekecekmiş. Fotoğraflarını çekecekmiş. Bak. Çok güzel, çok hareketli bir şekilde poz vermeni istiyorum diyor. Dans yapacaksın diyor. Wow, hayran kaldı Elif sana. Dans etmeni istiyor. <laughs> Çok komik Elif Sinem, çok eğleniyor. Elif Sinem dans etmeni istiyor şu an. <laughs> Wow, thank you. Hadi gel gidiyoruz, goodbye. Aşağı ineceğiz anneciğim. <laughs> Çok mu eğlendin?
Karşılamaya bayıldık Murat. Çok güzel, çok eğlenceli anlar yaşadık. Hem de ilk geldiğimiz dakikalarda. Elif'ciğim gel buraya değil. AVM'ye geldik arkadaşlar. Hemen otelin içinde AVM var. Wow Elif Sinem, geçen buraya gelmiştik, hatırladın mı? Evet, akşam burada gösteriler olacakmış. Otel turunda onu da çekeriz. Burada kayıkla tur yapacağız. Gezeceğiz burada. Şimdi Elif Sinem'e bir şeyler alacağız arkadaşlar. AVM'de alışveriş yapmaya geldik. Sinemciğim tema parka geldik şimdi de. Burada karnımızı doyuracağız. Öğle yemeğini burada veriyorlarmış. Arkadaşlar aqua parkına geldik. Geç bakalım anneciğim.
Burada yüzeceğiz birazdan.
Oo, pamuk şekeri ister misin?
Yok, birazdan yüzeceğiz şimdi.
Evet anneciğim, aqua parkta yüzeceğiz birazdan, gel. İster misin? Elif Sinemciğim bak pamuk şeker var. Her şey var burada. Müzik var. Devam edeceğiz. Yemeğimizi yedik. Şimdi odamıza çıkıyoruz. Elif Sinem mini bir oda turu gelsin mi?
Mayolarımızı giyeceğiz.
O mayolarımızı giyeceğiz. Sonra Aqua Park'a geleceğiz. Aqua Park vlog gelsin diyenler Elif Sinem'e kalp atsın değil mi anneciğim? Evet, Aqua Park vlog gelsin. Şimdi Elif Sinem mini bir oda turu yapalım mı?
Yapalım.
Ne dersin?
Herkese odama giriyoruz.
Evet, odamıza giriyoruz. Murat hemen hazırlanıyoruz. Elif Sinem'le Aqua Park'a gideceğiz. Hadi gel bakalım. Vay Elif Sinem çok güzel. Oh, Elif Sinem'e göre tam çocuk temalı otel odası. Harikaymış. Oo Egemen.
PlayStation 4 var. PlayStation 4.
4 mü 5 değil miymiş ya?
5 değil.
Neyse artık Egemen odadan çıkaramayız arkadaşlar. Hadi bakalım, orada da dolabımız varmış. Çocuk konsepti olduğu için şahane görünüyor. Çok güzel.
Kollar nerede kollar?
Kollar da çekmecededir anneciğim. Odamız tamamen bakar mısınız? Çocuk konseptli, böyle burada maketler falan var. Ya çok tatlı. Telefonla neyine bak Elif Sinem. Evet, oh serin, çok güzel. Biraz dinlenelim arkadaşlar. Ay devam edeceğiz.
Aa manzara gel gel. Tema Park manzarası var odamızda.
Ay şu resmin güzelliğine bak. Pencereler, şuna bak, çok tatlı. Elif Sinem.
Aa Tema Park ha.
Bakalım manzaramız nereye bakıyor? Tamamen tema park ve aqua parka bakıyor böyle. Belek bu otelde maalesef deniz manzarası yok. Değil mi anneciğim? Elif Sinem yoruldun mu anneciğim? Elif biraz dinlensin.
Hadi mayolar. Dur. Zıplayınca mayolarımı giymiş olacağım.
Öyle mi yapacaksın?
3, 2, 1.
Hani gene nerede şifresi? Bilmiyorum ki.
Aqua Park videomuz bir sonraki videoda olacak. Ve abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.